Zodyak burçları binlerce yıldır insanlığın gökyüzüne bakıp kaderini aradığı en gizemli işaretlerden biri olmuştur. Antik Mezopotamya'da Sümerler gökyüzündeki hareketleri gözlemleyerek ilk yıldız haritalarını oluşturmuş, Babilliler bu bilgiyi geliştirerek Zodyak sisteminin temelini atmışlardır. Daha sonra Antik Yunan bu sistemi felsefi ve mistik bir bakış açısıyla zenginleştirerek günümüzde bildiğimiz astrolojinin temellerini atmıştır. Fakat işin gizemli yanı, dünyanın dört bir yanında birbirinden bağımsız medeniyetlerin de benzer bir gökyüzü inancına sahip olmasıdır. Maya uygarlığında takvim taşı, Çin'de astrolojik hayvan döngüleri, Hint Vedik astrolojisi, tüm bu sistemler, yıldızların insan hayatını yönlendirdiği fikrini ortak bir bilinç gibi taşır. Astrolojinin sadece kişisel burç yorumlarından ibaret olmadığı, tarihte birçok kehanetin bu sistem üzerine kurulduğu da bilinir. Roma imparatorları, savaş stratejilerini belirlerken astrologlardan yardım alırdı. Büyük İskender'in seferlerinde yıldızlardan işaretler aradığı söylenir. Orta Çağ'da krallar tahta çıkış tarihlerini bile gökyüzüne danışarak seçerdi. Nostradamus'un kehanetleri de çoğu kez astrolojik döngülerle ilişkilendirilir. Bugün bile dünya liderlerinin gizlice astroloji danışmanlarından fikir aldığına dair söylentiler dolaşır. Zodyak kehanetlerinin en çarpıcı tarafı ise döngüsellik fikridir. Yani her burcun ve gezegen diziliminin insanlık tarihini yeniden şekillendirdiği düşünülür. Örneğin, Satürn-Plüton kavuşumları tarihte büyük savaşlar, salgınlar ve imparatorlukların çöküşleriyle ilişkilendirilmiştir. iki bin yirmi yılında yaşanan pandemi döneminde de bu kavuşumun gerçekleşmiş olması birçok astroloji meraklısının dikkatini çekmiştir. Benzer şekilde Uranüs'ün Koç burcuna geçişleri teknolojik devrimlerle, Neptün'ün Balık burcundaki döngüleri ise büyük inanç değişimleriyle bağdaştırılır. Popüler kültürde de Zodyak'ın izlerini sıkça görürüz. Zodyak adlı ünlü filmde seri katilin burç sembollerini kullanması tesadüf değildir. Fantastik dizilerde karakterlerin kaderini yıldızların belirlediğine sık sık rastlarız. Video oyunlarında ise astrolojik semboller gizemli güçlerin kapısını aralar. Örneğin, Elder Scrolls serisinde karakterlerin kaderini seçtiği yıldız işaretleri antik inançlardan doğrudan ilham alır. Astrolojinin kökeninde aslında gökyüzünün matematiği yatar. Ancak insanlar bu matematiği yalnızca hesaplamakla kalmamış, ona ruhani bir anlam da yüklemiştir.
Zodyak, gökyüzü ile yeryüzü arasında görünmez bir köprü olmuş, kaderin gizemini çözmek isteyen insanlığa yön vermiştir. Peki, bu gerçekten bir kehanet mi, yoksa kolektif bilinçaltının gökyüzüne yansıması mı? Belki de cevabı hiçbir zaman kesin olarak bilemeyeceğiz. Ancak bildiğimiz bir şey var. İnsanlık var olduğu sürece gökyüzüne bakacak, yıldızlarda kendi hikayesini okumaya devam edecek. Unutmayın, böyle gizemli yolculukların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.